Evet arkadaşlar, bayağı uzun bir kuyruk oldu. Şu an uçuracağız. Evet arkadaşlar, şu anda uçurtmayı uçurduk. İp vermeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda uçurtma şurada bir yerde takla atıyor. Kuyruğunu çok fazla yapmazsanız öyle oluyor. Aşırı bir rüzgar olduğundan takla atıyor. Evet arkadaşlar, ip koptu, şu anda uçurtma gidiyor oğlum.
İp yok, git nerede ip?
<laughs> Gitti oğlum, gitti ya. Oha lan oha, öyle uçuyor, bir yere takıldı. Selam arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte uçurtma yapacağız. Önceki yaptığımız uçurtmalar şu an ekrana gelsin. 3-4 tane uçurtma yaptık. Bugün sizlerle birlikte uçurtma nasıl yapılır ve uçurulur onu göstereceğim arkadaşlar. Sizler de videoya bakarak yapabilirsiniz ve uçurabilirsiniz. Hadi başlayalım. İlk öncelikle arkadaşlar şöyle bir kargı biliyorsunuz. Düz kargı olursa çok iyi olur. Kuru kargı olursa, yani yeşil kargı olursa havada kırılabilir. Şimdi şöyle bir kargıyı alıyoruz arkadaşlar. Sonrasında keserken arkadaşlar elinizi buraya falan koyup kesmeyin lütfen. Yani şöyle dikkatlice keserseniz müthiş olur. Eskiden çok fazla yanlış yaptık. Şimdi şöyle şurasını düzleştiriyoruz. Şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Bu da ortası olsun. Evet arkadaşlar, şöyle böldükten sonra eşit parçaya, hepsini eşit parçaya böleceksiniz. Ortadaki küçük olabilir arkadaşlar. Yani şöyle iki parça aynı uzunlukta, aynı eşitlikte parça kargı olduktan sonra çapraz alıyorsunuz. Ve küçük parçayı da ortasına koyuyorsunuz. Sonra şurayı eşitliyorsunuz. Şurası şöyle 5 santim falan olacak. İpi alıyorsunuz arkadaşlar. İkisini aldık. Çapraz yaptık. Evet arkadaşlar, şöyle burayı bağlıyorsunuz bir kere ve ipi tutuyorsunuz. İpi bırakmayın arkadaşlar. Çünkü bu ip lazım olacak bize terazi yaparken. Böyle yapmaya başlıyorsunuz. Sizde daha kalın bir ip varsa daha kaliteli olur. Daha iyi olur. Evet, ortadaki ince kargıyı da ortaya koyup aradan devam ediyoruz sarmaya. Şöyle ortalamamız gerekiyor şunu. Evet, tam hizalı, yani böyle olması gerekiyor. Devam ediyoruz sarmaya. Şimdi şu ipi alıyorsunuz arkadaşlar ve şurayı görmüş olduğunuz gibi şuradan da yapabilirsiniz ama ben şöyle yapıyorum. Şöyle sarıyorsunuz arkadaşlar. Sardıktan sonra şuradan bir tane tık açıyorsunuz. Sonrasında ikinci tıkı ve ipi arasından geçiriyorsunuz. İp koptu. Ufak bir kazadan sonra devam ediyoruz. Şöyle ipi sarıyoruz dediğim gibi. Ve görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, bir tane küçük bir tane de büyük uçurtma yaptık arkadaşlar. Çöp poşetini alıyorsunuz şöyle ve açıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Makasla açtıktan sonra şöyle poşeti seriyorsunuz arkadaşlar. Sol tarafını koyuyorsunuz. Arkadaşlar şimdi poşeti şöyle kapatıyoruz. Bantı alıyoruz. Şöyle yapıştırmaya başladık. Evet, yarısı bitti arkadaşlar şu anda. Diğer yarısına geçiyoruz. Çöp poşetini açıyoruz. Tüm poşet olsa daha güzel olabilirdi. Büyük siyah poşetler var ya. Onu olsaydı daha mükemmel olabilirdi ama.
Geldik bantlamaya. Evet arkadaşlar, uçurmayı yaptık, kuyruğunu yaptık ve en önemli şey terazisini şöyle ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Buraya gelecek şekilde, tam ortasına gelecek şekilde bir tane ip çıkarıyorsunuz ortasına ve ortadaki ip de şuraya gelecek şekilde. Terazisi en önemli kısmı ve kuyruğu çok uzun veya çok kısa olmayacak. Havada takla atar kısa olursa, uzun olursa da uçmaz. Şimdi biz uçurmaya gidiyoruz. Şöyle ipleri aldık iki tane. Let's go. Evet arkadaşlar, şu anda uçurmayı uçuracağız. Çok güzel bir rüzgar var. Evet arkadaşlar, şu anda uçtu uçurtmamız ama biraz daha kuyruk eklememiz gerekiyor. Yoksa böyle çakılır. Evet arkadaşlar, bayağı uzun bir kuyruk oldu. Şu an uçuracağız. Evet arkadaşlar, şu anda uçurtmayı uçurduk. İp vermeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda aşırı bir rüzgar ve aşırı bir çekiyor. Evet arkadaşlar, şu anda uçurtma şurada bir yerde takla atıyor. Kuyruğunu çok fazla yapmazsanız öyle oluyor. Aşırı bir rüzgar olduğundan takla atıyor. Kuyruğunu uzun yapın arkadaşlar. Şu anda uçurtma tepemize doğru çıkıyor. Aşırı bir rüzgar var bu arada. Yağmurlu bir havaya denk geldik. Evet, şu anda uçurmayı indiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda aşırı bir rüzgar olduğu için çok pis çekiyor. Evet arkadaşlar, şöyle upuzun bir kuyruğu oldu. Sen şuraya. İp ver. İp ver. Evet arkadaşlar, ip koptu şu anda, uçurtma gidiyor oğlum.
İp yok, ip nerede ip ip?
<laughs> Gitti oğlum, gitti ya. Oha lan oha, hala uçuyor, bir yere takıldı. Evet. Şu an bir yere takıldı ip. Uçuyor hala. Evet, uçurma hala uçuyor. İp bir yere takıldı çünkü. Evet arkadaşlar, bir balkona düşmüştü ve ip şu anda şöyle aldık uçurtmayı. Evet, tekrardan uçurmayı bulduk ve tekrardan uçuruyoruz şu anda. Aslında uçurtmanın ipi kopmadı. Uçurtmanın ipi bitti. Uçurtmanın ipi bittiği için de uçurtma evin çatısına takıldığı zaman gidip söyledik. Teyze dedik, evin çatısına takıldı falan, kapıyı açabilir misin? Kadın da gitmiş, ipi çekmiş, ip bir daha koptu oradan. Sonra biz bir daha gittik peşinden. Sonra bir tane evin balkonuna gitmiş. Uçurtma biz evin balkonundan gittik aldık. Allah'tan birinci kat içine düşmüş. Evet, bir tane de çocuk orada uçuruyor ama takla atıyor. Çok fazla kuyruğu çok kısa arkadaşlar, ondan takla atıyor. Şurada belki görüyorsunuzdur. Bizimki de burada, indiriyoruz artık. Biraz ip verse, biraz da kuyruk eklese süper bir uçurtma olabilir.
Benim telefon şifresini unuttum ben. Efendim? Telefon
Cimbomlu bir uçurtma. Evet arkadaşlar, şurada da bir tane çocuk uçuruyor gördüğünüz gibi.
Oha. Bir tane orada uçuyor. Bir tane şurada uçurtma uçuyor. Bir tane de burada, yani bizim uçurtma uçuyor. En güzel hangi uçurtma yorumlara yazın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşürüz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ekrandaki lastikler önceki videolarıma gidebilir. Buraya lastikler kanalıma abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.